Evet. Uğur! Lan oğlum duymuyor musun sen beni ya? Lan oğlum deminden beri sana sesleniyorum, sen duymuyor musun beni? Efendim? Ha yok baba. Yeni bir senaryo üzerinde çalışıyorum da duymamışım, kusura bakma, dalmışım ya. İyice konsantre oldum ya o yüzden. Git hemen ekmek al gel çabuk. Tamam baba, çok az kaldı. Şunu bitireyim ondan sonra gidip geleyim, olur mu? Şu an gidersem dikkatim çok bozulacak bak, konsantre oldum. Ha tamam lan oğlum başlatma şimdi senin dikkatine dikkatine. Git hemen ekmek al gel çabuk. Sofra hazır, seni bekliyoruz hadi. Çabuk ol. Ben dikkatim dağılır diyorum, o hemen git gel diyor. Efendim? Bir şey mi dedin? Anlamadım. Ha yok yok baba, bir şey demedim, tamam. Hemen gidip alıp geliyorum, merak etme. Hemen gidip alıp geliyorum. Ha çabuk ekmek al gel bak, gözüm üstünde ona göre ha. Demedi deme. Ne yapacağız şimdi ya? Çok da konsantre olmuştum. Şimdi bırakıp gitsem yarıda kalacak. Daha bitirmedim sahneyi. Çok da sıcak. Ha. Doğru. Uğraşma ya. Hoppa. Merhaba, sanırım bana ihtiyacın var. Evet, hem de çok acil. Tabii ki. Söyle hemen, nasıl yardımcı olabilirim? Ya bir senaryo üzerinde çalışıyordum. Çok da konsantre oldum. Babam da hemen ekmek al gel diye tutturdu. Gidemiyorum da, bırakırsam dikkatim bozulacak. Benim için ekmek alıp gelebilir misin? Senden ricam lütfen. Tamam. Tabii ki. Hemen hallediyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın ama biraz acele et. Lütfen ne olur. Merak etme. Hemen gidip geliyorum. Oh be. Sevdim ben bu klon işi. O gelene kadar ben de senaryomun sahnesini bitireyim. Evet. Ya arkadaş bu çocuk gitmedi mi hala ya? Lan oğlum sen gitmedin mi deminden ben sana ekmek al gel diyorum ya ben. Yok yok baba nasıl desem. Oturduk burada cümbür cemaat seni bekliyoruz oğlum hadi. Ya arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Lan! Hayalet var! Ya yok baba yok. O hayalet değil. Aa adam bayıldı ya lan. Adam bayıldı. Baba, baba. Lan oğlum sen ne çabuk geldin lan. Baba annemi çağır annemi. Ya da dur dur sen elleme. Anne, anne koş babam bayıldı.